Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünyayı çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, koronavirüs gerçekten inanılmaz hızlı bir şekilde yayılıyor ve bizler bağışıklığımızı güçlendirmek için gerçekten önlemlerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Ee, ben bugün sizlerin e, karşısına çok güzel ve evde hazırlayabileceğiniz, çocuklarınızın da tüketebileceği doğal pastil hazırlayacağız arkadaşlar. Hem bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, hem C vitamini açısından çok faydalı, hem de arkadaşlar ciddi anlamda direncinizi arttıracak bir tarif olacak. Lütfen dikkatlice dinleyin, yapın ve çocuklarınıza da muhakkak yedirin arkadaşlar. Hatta yapıp yapıp çantanıza atmalısınız. Bu süreçte gerçekten bağışıklığımızı güçlendirmemiz ve evden çıkmamamız çok önemli arkadaşlar. Lütfen dikkatlice dinleyin. Hemen malzemelerime geçelim arkadaşlar. Bir yandan da hazırlamaya başlayalım. Şöyle küçük bir tavam var. Ee, içerisine bir çay bardağı kadar su ekliyorum ve tekrar içerisine bir çay bardağı kadar şeker ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu da ölçelim hemen. Evet. Şöyle bir çay bardağı kadar da içerisine şekerimizi ekliyoruz. Ve bunu bu şekilde arkadaşlar hemen ocağımıza alıyoruz ve karıştırarak e, hazırlamaya başlıyoruz pastilimizi. Evet, ocağın altını hemen açtım. Ve başlıyoruz hazırlamaya. Bir yandan şekerimiz erimeye başladı, başlarken bir yandan da şöyle dört tane karanfili havanda toz haline gelecek şekilde döveceğiz. Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz gibi havanda iyice toz haline geldi arkadaşlar. Şöyle dövmeye devam edelim. Bunu dövdük arkadaşlar. Kenarda beklesin. Hemen karışımımızın içerisine bir çay kaşığının ucu kadar zencefil ekleyeceğiz. Biliyorsunuz zencefil inanılmaz vitaminli, bağışıklığımızı ciddi anlamda güçlendiren harika bir şey arkadaşlar. Zencefil umarım evinizde vardır. Zencefilsiz asla olmaz. Muhakkak zencefil eklemeniz gerekiyor. Karıştırarak bunun yapılmasına devam ediyoruz. Hemen içerisine bir yemek kaşığı kadar limon ekleyeceğiz. Limon da C vitamini bakımından çok zengin olduğu için isterseniz içerisine portakal suyu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha ekleyebiliriz. Şöyle güzelce bol limonlu yapalım ve karıştırarak bunu güzelce erimesine yardımcı oluyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlar hazırladığımız karanfili de içerisine döküyoruz. Evet. Ve devam ediyoruz karıştırmaya güzelce. İyice arkadaşlar şekerin erimesini bekleyeceğiz. Neler ekledik karışıma? Zencefil ekledik bir çay kaşığının ucuyla. Karanfil ekledik dört adet. bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ekledik. İçerisine bir çay bardağı kadar şeker, bir çay bardağı kadar da su ekledik arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, ben ocağımın yerini değiştirdim. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İyice şekerin tamamen erimesi gerekiyor. Ve yavaş yavaş da koyulması gerekiyor. Bunu bekleyeceğiz. Güzelce koyulmasını bekleyeceğiz. Bu karışımı dediğim gibi yine çocuklarınızla tüketebilir. Sizler zaten tüketin. Gün içerisinde bir iki tane yiyebilirsiniz. üç tane de yiyebilirsiniz. Ama boğazınız ağrıyor ya da ağrımıyor hiç fark etmez. Bunu muhakkak gün içerisinde tüketin. C vitamini almış olun. Eğer boğazınız ağrıyorsa da eğer hemen atın, zaten anında boğaz ağrısını kesecektir arkadaşlar. Çok vitaminli zaten. Bakın gördüğünüz gibi iyice karıştırarak yapmaya devam ediyoruz. İyice kıvam almasını bekleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü daha işlemlerimiz bitmedi. Bakın iyice kaynamaya başladı. Devam edelim karıştırmaya.
on beş yirmi dakika kadar bunun bu şekilde kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben içerisine şu an yarım çay bardağı kadar daha şeker ekledim. Kıvamı tam istediğim gibi olmuyor. O yüzden bir yarım çay bardağı kadar daha ekledim. Ben daha önce birkaç sene önce bunu yapmıştım ancak şu an sanırım tam hatırlayamadım. O yüzden yarım çay bardağı daha ekledim. Şu an kıvamımız olacak. İyice bunu da eritiyorum. Ve koyulaştıktan sonra altını da kapatacağız. Gördüğünüz gibi rengi de bayağı bir koyulaşmaya başladı zaten. Hala karıştırmaya devam ediyorum ben. Karıştırmak çok önemli. Yanmasın ve dibi de tutmasın arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş dakika oldu benim. bir iki dakika içerisinde de altını kapatacağım. Evet, altını artık kapatıyorum. Ve şimdi bu karışımımın ılınmasını bekleyeceğiz ve ufak birkaç işlemimiz daha kaldı. Onları da yapacağız. Birazdan yine görüşürüz. Arkadaşlar benim karışımım eridi. Ben şimdi içerisine iki tatlı kaşığı kadar bal ekleyeceğim. Ilındıktan sonra balı eklemeniz çok önemli ki balın yapısı çözü, balı yapısı bozulmasın. iki tatlı kaşığı kadar da bal ekliyoruz. Benim balım tamamen doğal. Bulabilirseniz inşallah bulursunuz. Doğal bal eklemeniz çok daha önemli arkadaşlar. Ve karıştırmaya devam edeceğim. Balı da iyice içerisinde çözdürelim. Sapları hala sıcak. Şu bezle tutayım ben. Evet. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Biraz ılındı. Kaynamadı. Yani kaynaması üzerine üç dört dakika geçti. Balı ekliyoruz. Karışımımız şu an için hazır gibi. Hemen diğer işlemimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimin üzerine yağlı kağıdımı serdim. Biliyorsunuz benim oğlum var. O yüzden ben onun içinde şöyle tahta çubukların üzerine şöyle dökeceğim. Böyle lollipop gibi olsun. Ki ona da yedirebileyim. Aksi takdirde yemeyecektir. Ama şu an ona böyle lollipop gibi yedirebilirim. Siz de çocuklarınız için bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen yağlı kağıda şöyle küçük küçük dökeceğiz.
Tadı da çok lezzetli oluyor. Üstelik şu an şu durumda hepimizin ciddi anlamda C vitamini ihtiyacı varken hepiniz evinizde çocuklarınız için bu karışımı yapın arkadaşlar. Evinizde bulunsun, muhakkak bulunsun. Evet, çok az kaldı. Şöyle biraz koyalım. Şöyle akmasın. Evet. Bu şekilde küçük küçük ya da siz nasıl seviyorsanız böyle küçük küçük dizeceğiz ve soğumaya bırakacağız. Zaten hemen dondu bile. Bir sürü de çıktı arkadaşlar. Şöyle şuraya da biraz koyalım. Evet. İşte bitti. Evet arkadaşlar, şimdi hemen soğumasını bekleyelim ve devam edelim. Evet, işte gördüğünüz gibi pastillerimiz hazır. Ben oğlum için şöyle şekerleme gibi yaptım. Bunları hemen vereceğim. Şöyle oldu gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bunları da kapalı bir saklama kabımın içerisine alıp buzdolabında saklayacağız arkadaşlar. Bunu gün içerisinde üç dört tane bile yiyebilirsiniz. Boğazınız ağrıdığında hemen bir tane atın. Hem C vitaminli hem içerisindeki besinler sayesinde ciddi derecede vücudu